Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve uzun zamanın ardından dostlar buz diyarı olmayan ve daha önce 2000 klasik sandık açıp çıkartamamış bir izleyicimizin hesabındayız dostlar. Hesapta dostlar görmüş olduğunuz gibi buz diyarı yok ve çıkartabileceğinize inanıyorum dedi ve malzeme de biriktirmiş. Efendime söyleyeyim şey de var, malzeme sandığı da var, malzemesi de var. 1000 tane klasiği var dostlar, 211 tane de premium var. Ben alabileceğimize inanıyorum ama şu anda buz şey var mı? Dilek tut var mı? Ona bir bakalım. Dilek tutu ben...
Yoktu galiba.
Yoktur galiba abi.
Aa, zaten dilek tut çalışmıyor anasını satayım.
Dilek tut yok.
Boş ver.
Çalışmıyor abi, bizim onunla bir işimiz yok ki ya.
Boş verin arkadaşlar.
Boş ver abi direkt.
Ne dilek tutu ya, Allah kahretsin arkadaşlar.
<chuckles> Tutmayalım abi dilek milek.
Dilek tutuyoruz da ne oluyor?
<laughs>
Yine vermiyor ki arkadaşlar. Yani vermiyor. Vermedi mi vermiyor. Ben şimdi arkadaşlar bu Ayaz'dı zannedersem adı. Ayaz abimize dostlar. Öncelikle ben bir bu güzel emeği için UC yükleyeceğim, tamam mı? Eğer ki çıkmazsa diye güzel şeyler yaparız. Bir UC'yi bir yükleyelim. UC bir yandan gelsin dostlar. Ben şu anda yükledim. Biz o esnada başlayalım. Bence malzemeyi çok hızlı bir şey yapalım. O şey var mı bu arada ya kafalık? Malzemedeki nadir kafalık yok galiba.
Yoktur, yoktur abi.
Yoktur bence, yok.
Oo güzel. Önce onu deneyeceğiz.
O, onları da alacağız.
Önce onu deneyeceğiz.
<chuckles> O kadara gelir herhâlde yani.
555 klasiğe veriyor. Bak onu denemiş olacağız he hem de.
<chuckles>
Senin hesapta bu UC ile bayağı zorlamıştı.
Benim hesapta çok zorladı onu. Hiç vermiyordu.
Yani UC'siz ama birikimi olan insanları bakalım ne yapıyor. Onu görmüş olacağız.
Bakalım abi. Verir büyük ihtimalle ya herhâlde 500 <chuckles>
Bakalım. Bence de verir. Bence verir. Hemen dostlar hızlı bir şekilde tüketeceğiz burayı şöyle.
Düşünsene vermiyor. <chuckles> <laughs>
<laughs> Yani vermiyorsa şey ifşa resmen. PUBG Mobile ifşa al. UC olmadı PUBG Mobile ifşa yani.
A, harbiden PUBG Mobile ifşa videosuna döndü bu. <chuckles>
Şunu verirsin yani, değil mi? Şunu 500 sandığa verirsin.
Vermesi lazım abi 500 tane. <chuckles>
Efsanevi yani arkadaşlar. Bu arada buradan klasik sandık kuponu da birikiyor. Bak bu da güzel bir şey. Bunu unutmuştum ben. Yalnız bir şey fark ettiniz mi?
Ne abi?
Oha.
30.000 G para biriktirmiş aynı zamanda.
Oha! <chuckles> Fark etmedim.
Para birikimi bile yapmış adam.
<chuckles>
G para birikimi bile var arkadaşlar hesapta. UC geldi bu arada. Bak, hızlı bir şekilde dostlar UC'yi teslim aldık. Bu nereden çıktı? Sen kimsin oğlum? Bunun varlığından haberim yok dostlar. Devam edelim. Valla bayağıdır şöyle buz diyarı olmayan ve uzun zaman uğraşılmış, çıkartılmamış hesabı buz diyarı almadık dostlar. O yüzden bizim de resetlenmemiz için bu hesaba bence buz diyarı almamız çok iyi olacak. Umarım alırız. En son çok başarısız şeyler oluyordu ama Dilek Tut vardı o zamanlar. Dilek Tut kötüydü.
En sonki kötüydü biraz.
Ya şöyle Dilek Tut vardı ama şu anda yok.
Abi çalışmıyor ya. <chuckles>
Tamam işte şu anda yok işte, onu diyorum. Yani belki daha iyi olacak bizim için, onu demek istiyorum ben şu anda.
He, anladım, anladım.
Aynen.
Sen ondan diyorsun.
Aynen öyle. Aynen ondan diyorum.
Denemiş olacağız.
Denemiş olacağız bro. Daha önce denedik bu arada arkadaşlar. Bu Dilek Tut'u olan gün çıkartamayıp Dilek Tut olmayan gün çıkartmıştık. Hızlıca malzemeleri bitirelim. Klasiğe geçmeden önce dostlar. Bulut'a 2 tane destansı kafalık vermişti buradan ya.
Of, üst üste bir de.
Şaka gibi.
<chuckles>
Şaka gibi bu arada bak gerçekten.
Devam ediyoruz. 310, 290 derken
Oh!
Oy.
Destansı kafalık derken.
<laughs>
Çağırdın resmen abi.
<chuckles> Sen çağırıyorsun he. Sen bir söyleyince geliyor bu.
Ya var ya şu maskeyi var ya buluta nasıl almıştık ya.
<laughs>
<laughs> Son birkaç onlu da var ya arkadaşlar, maske nasıl gelmişti ya. Ulan nasıl bir şeydi ya o. Var ya unutamıyorum. Allah kahretsin. Ya bu değil, Allah kahretsin.
Ah.
Surata takılan ya siyah olanı nasıl almıştık var ya arkadaşlar. <laughs> Oyunda seviliyor.
Tamam abi UC'ye yüklemiştik. Bir daha basmıştık gelmişti.
Tam UC'yi yükledik. Sen bir onlu mu vurmuştun?
Bir kere onda aynen. Bir onda vurdum geldi.
Bir onlu vurdun. Tam o esnada başımıza bir şey geldi ve dostlar, siyah kafaya takılan, insanların sevdiği o maske.
Patlattı. Maske.
Yani gelmişti.
Çok güzel o maskesi ya.
Çok sevinmiştik. İzleyiciler de sevinmişti sana çıktığı için.
Siyah maske.
Sana bir şey çıkınca çok seviniyor genelde herkes çünkü.
Çok mutlu oldu herkes. <chuckles>
Yani bu ne yapıyor bu arada? <laughs>
Bu harbi. <chuckles> İfşaya dönüyor galiba.
İfşa harbiden abi, bu ne?
Bu ne oğlum? Vermeyeceğim ya cidden.
Destansı mı o ya?
Yo.
<chuckles> Gizli destansı.
Vermeyeceğim ya.
Şimdi vermeyecek ha.
Oğlum versene, manyak mısın sen?
Vallahi vermeyecek. <chuckles>
Aa, inanamıyorum şu an arkadaşlar.
Vermiyor şu an. 70.
550 sandık. 550 sandık lan.
<chuckles> Vermeyecek.
Vermeyecek harbiden.
A, vermedi.
Gitti abi, yok vermez.
Dur bakayım.
Yok yok.
<chuckles> Şaka mı bu? <chuckles>
Ben inanamıyorum şu an gördüğümüz şeye.
Şaka mı bu abi?
Şaka gibi. Şaka gibi.
Arkadaşlar tam olarak şu anda olayın ciddiyetine varmanızı istiyorum.
<chuckles>
550 sandık açtık. Efsanevi kafalığı alamadık bak şunu. Bu oyun, evet, bunu şu anda kırmamız lazım. Evet, ben anladım niye çıkmadığını ya, tamam. Ben like istemedim arkadaşlar, görüyor musun?
Niye abi?
Hadi ben istemedim, siz nasıl unuttunuz dostlar, ben anlamadım ya.
Aa, öyle. Biz açılıma kapıldık abi.
Oğlum ben izleyicileri diyorum, Allah seni kahretmesin, sen zaten hep unutuyorsun. Suriye!
Değil mi?
Suriye!
Sen unutuyorsun.
Go back! Go back Suriye anasını satayım ya.
Bak başvuru yaparım abi.
<laughs>
<chuckles>
Sevgili dostlar, tam olarak şu anda birer like atarsanız çok destek olmuş olursunuz. Bunu hatırlatmış olayım. Çok önemli abi. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Bundan zaten garanti alacağız şeyi, UMP'yi. O yüzden çok önemi yok yani. Hızlıca almış olalım abi. Gel kardeşim. Gel.
Aradan malzeme dönüşürse iyi olur.
120 sandıkta geliyor zaten arkadaşlar. Evet bakın geldi gördüğünüz gibi. <laughs>
<chuckles> Üstüne bir daha gelirse iyi olur.
Bir daha gelirse çok iyi olur.
Uygulamalı bir şekilde gösterdik dostlar. Önemli olan buz diyarı. Daha önce 2000 kasa açılmış dostlar bu hesapta. Klasik. Vermemiş. Ondan sonra hesap sahibi abimiz demiş ki ben bir daha biriktireyim, bir turda Vural'a denettireyim demiş. 4 kere bunu açacağız. 1, 2, 3, 4. Tamam.
Yani en azından eklentileri geldi.
Aynen öyle. UMP'mizi aldık dostlar ve zurnanın zort dediği yere geliyoruz aslında. Ben şunu şöyle bir dikeyim şuraya.
Güzel bir şey vermemesi iyi oldu aslında o sandıklardan ya.
Doğru. Belki şansı buraya sakladı.
Evet.
Abi sen yanlış yapıyorsun. Sen başta gelecektin, biz onu alacaktık ya. Sen rahat oğlum, bu kadar ucuz olunca var ya. Dayanamıyorum.
Ama daha da çok
Aa
<chuckles>
açasım geliyor abi.
bir dakika.
Uyguna gönderiyorsun.
Hesapta satın alma iadesi var mı?
A, varmış.
Oo, iki malzeme de buradan.
O!
Oh!
Tamam ya. Tamam, bizde arkadaşlar bu iş. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Ya dilek tut yok. Ama vereceğine inanıyorum. Dilek tut olunca dilek tutuyoruz, yine gelmiyor baktığın zaman. O yüzden ben şunu şuraya böyle bir dikeyim. Şöyle max seviyesini dikeyim. Şöyle 8 tekliği bir düzleyelim onu önce. 7, 6, 4, 3, 2, 1. Abi bu arada 0. Bak bu gece klasik sıfırlanıyor.
A! Klasik.
Ve dilek tut geliyor muhtemelen.
Dilek tut gelebilir evet abi.
İşte bu kumar budur yani harbiden. Şu anda oyunda kumar oynuyoruz. Risk budur arkadaşlar.
Bence daha iyi olacak ve gelecek diyorum ben.
Bence de daha iyi olacak ve diyeceğiz ki iyi ki şu anda açmışız harbiden. Ya hesap sahibi de dostlar zaten. Hesap sahibimiz abimiz de dilek tuta güvenmiyor. Biz de güvenmiyoruz. Muhtemelen siz de güvenmiyorsunuz. Çünkü burada beraber gördük her şeyi. Bakalım gelecek mi? Hadi oğlum oyun. Yapabilirsin.
Gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek.
VSS'i aldık. Tam kaç tane efsanevi silah var acaba orada? Dur. Ben şunları da birleştireyim de.
<chuckles>
Bunları birleştireyim. Burada kaç tane ne oluyor lan burada?
Onları unutmuyorsun orada. <chuckles>
Ne oluyor lan?
2, 3, 4 tane farklı efsanevi silah var dostlar sandığın içinde. Ve VSS'i aldık az önce. Kaldı 3. VSS'i mi aldık lan az önce biz?
<unintelligible>
VSS aldık abi.
Ha tamam. Bir an sanki VSS'i başka bir şey aldık gibi geldi de. <laughs> Sezer.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> Evet.
Sezer bu hesapta buz diyarı yok, buz diyarı lazım kardeşim.
Hemen çıkarıyoruz abi.
Ayarla bir şeyler hemen.
Hemen bir saniye giriyorum.
Neye giriyorsun?
Bu hesabı
O, sen girene kadar sandıklar bitti Sezer.
bitti mi?
Evet.
Bitmedi ya, daha 800 tane var.
Var var 800 var.
Evet. Bu hesaba acilen lazım.
<chuckles>
Kime yazıyorsun sen?
<chuckles> <unintelligible>
Ya ben yazdım birini abi, sen hallet, birazdan çıkacak.
Ulan birine yazacak şeyin varsa önce kendi hesabını yaz, hesabın banla, hesabın banla.
<chuckles>
Hesabım banlı.
<laughs> O yarın açılıyor abi, o sıkıntı yok.
<laughs>
Sezer'in hesap hem şanssız hem ban yedi. <chuckles> Oğlum senin hesap ne lan böyle?
Allah ya, bu nedir ya?
Lanetli abi o hesap.
Sattı bir ara geri aldı. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Açılımda öyle bir iğrenmişti ki hesaptan satmıştı hesabı değil mi?
Sattı hesabı.
Harbi ya diğer gün gitti sattı abi.
Sat diyorduk zaten sattı harbiden helal olsun. <chuckles>
Benim aklıma bir şey geliyor bu arada. Eğer ki buradan buz diyar çıkartmayı başaramazsak araba denememiz yok mu?
A, olabilir.
Belki bütün şans orada patlatıp böyle 2-3 atar falan.
Olabilir abi.
8000 UC'ye bir araba aldık. Of.
Ama buz diyarı gelecek. Sen ona göre şey yaparsan.
Nereden geleceğine inanıyorsun kardeşim?
Gelecek abi daha o sen rahat ol ya.
Peki.
Biz açtık ne zaman alamadık?
Birkaç defa alamadık. <laughs> Bir Bir 5-10 defa da olmuş olabilir.
Birkaç defa alamadık o. <chuckles> Olur öyle arada. <laughs>
10-20 de olabilir arkadaşlar bu arada.
Çoğunda aldık ama. <chuckles>
Çoğunu da alamamış olabiliriz, onu söyleyeyim.
Çoğunda alamadık mı çoğunda? Ben aldık diye hatırlıyorum.
Ya 100 kere mesela 100 kere bu videodan yaptıysak bence 60'ını da alamadık.
Oha!
Yok ya.
Ben fazla dedin abi bu arada.
Çoğunluk aldık biz bu arada.
Çoğunu al, evet almıştınız.
Çoğunluğunda aldık mı ya?
Evet abi. Aldık çoğunluğunu ya.
Arkadaşlar ben şu an bilmiyorum, öyle olmadığını düşünüyorum ama
Sen herkesi buz diyarı sahibi yaptın. <chuckles>
oğlum change geldiğinde nasıldı? Her hesabı 2 tane 3 tane, Allah.
Of! Çok güzeldi o.
Tamam, şimdi Thompson da geldi dostlar. Biraz geç geldi ama onu söyleyeyim. Yani M24 ve Mutant, bunlar hep buz diyarının şansını kırıyor şu anda dostlar, öyle bir şey var. Şurada bizim bir paraşüt vardı. Şöyle tutalım.
<chuckles> Hatırladım bunu. <chuckles> Harika bir şey.
Bir yandan challenge'lara devam. Acaba vermezse araba denesek mi diyeceğim. Daha çok mutlu eder belki.
Araba bayağı mutlu eder.
Araba çok mutlu eder.
<chuckles> Biz de
Allah! Allah! Allah!
Ya
Mutant da geldi.
Adam ağzıyla çağırıyor her şeyi bugün.
M24 kaldı beyler. Önümüzde sadece tek engel.
<chuckles>
Önümüzde tek engel M24 kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan diğer taktiğe geçiyorum. Burada sis bombası var mı? Çok eskiden vardı. Artık yok galiba, değil mi? Yok.
Onu çözdüler abi o taktiği kaldırdılar. <chuckles>
<laughs> O zaman paraşütü bize doğru çevireceğiz bu sefer. Demin şöyleydi, şimdi şöyle.
Devam ya. <chuckles>
Hadi oğlum oyun. Devam ediyoruz dostlar. 280 kasa kaldı. Yani bilemiyorum. Şu anda 250 kasa kala hala şurada iki silah atmamış olması. Bir dakika, bunu attı, bunu attı. Mutantı da attı, pardon, sadece M24'ü atmadı değil mi?
Evet.
Evet abi.
M24'ü de atmış olsa var ya şu an çok ümitlenirdim de şu an ümitlenemiyorum abi. Şu an ümitlenemiyorum arkadaşlar. Çünkü önce onları geziyor ya. Dur bakalım. Onların zaten koyulma sebebi var ya, buz diyarını bloklamak, biliyor musun? Buz diyarını bloklatıyorlar abi.
Çok çok gereksiz onlar orada zaten. Niye var ki?
Onu açıp ya hiç onu talep edip onun için açan var mı mesela?
<chuckles> Olmasa daha iyi. Harbiden yani o niye var orada o zaman?
Asıl soru o değil mi?
<chuckles>
Kim talep ediyor bunları? Hangi talebin arzı bu yani?
Ben <chuckles> VSS'i istiyorum klasikten.
<laughs>
<chuckles>
Çok büyük nane. Çok büyük nane arkadaşlar. Lan daha önce zaten 2000 sandık harcamış.
Bu oyunun birikimlere saygısı yok ya.
Birikimlere saygı hiç yok, evet. Hadi oğlum. Son 100 arkadaşlar. 90. 80.
Ver lan.
Ya yapma işte bunu ya.
Thompson'ı verdi yine ya.
Ne alakası vardı abicim ya. Ya yürü git ya. Ne kadar malsın ya oyun. Niçin bir daha Thompson'ı verdin abicim? Yaptığın var ya, ayıp ya. Ben arabaya taktım kafayı bir yandan ya. Kral bak, buz diyarını alamadık ama araba aldık.
<chuckles>
Bir araba kartı kaç UC yapar ya?
Bir araba kartı.
Ona göre değişir abi.
Hesaba göre değişir evet. Baktığın zaman.
Mesela benim hesap için bir tane almak için abi daha doğrusu 50.000 UC gider.
<chuckles>
Yani 7'ye getirmek için arkadaşlar deneyeceğim ya. Deneyeceğim. Şu an araba varken denemek lazım bence. Belki gider.
Bu tabi bunlar mesajıma cevap vermemiş.
Belki gider. Buz diyarı gelmiyor.
Ben de diyorum ki niye çıkmıyor abi? Cevap vermemiş adam bana çünkü. Allah kahretsin sizi. İstifa ediyorum.
<chuckles>
Sıkıntılı bu çocuk, yemin ediyorum.
İstifa ediyorum.
İstifa, İstifa niye ediyorsun oğlum?
<chuckles>
Gerçekten sıkıntılı arkadaşlar bu çocuk. Tamam. Vermedi arkadaşlar. Sıkıntı. Bu ne oğlum? Bu niye geldi lan? Ha tamam. Senin konumuzda bir ilgin yok. Abi acaba ya.
8100.
8000 UC'ye gelir misin sen ya acaba?
Çok şanslı olursak.
Gel sene.
Neden olmasın? <chuckles>
Kral sen yapar mısın ya öyle bir şey ya?
Yapabilir abi.
Yapar abi yapar.
İnşallah. <chuckles>
Bu bir.
Yap. <chuckles> Yapsana.
<laughs> Yap gel sene.
A, 2 gitti. A!
Nasıl gitti abi ki?
Oğlum burada 2 gitmesin zaten ya.
Baştan gitti de geri aldı sonra.
<laughs>
<chuckles> Bak üstten bir gidiyor, geri geliyor. <chuckles>
Buralarda en son geçsin. Aa bu şimdi 2 gitti bu arada. Aa o ne lan? Ben de onu gördüm ha.
Gördün değil mi? Öyle oldu. Ben de ona kandım. <chuckles> Fake atıyor gibi.
Aa öyle oluyor harbiden. 2 gider gibi oluyor orada.
Geri alıyor sonra. Hani 2 gidecek de blokluyor mu lan? <chuckles>
Ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an iyi bence böyle olması. Problem yok. Sonraki seviyelerde lütfen bunu yapma.
3'e attı.
Ha, şu an bakayım, şu an 1000 miydi? Yok 480.
Niye?
4. Ya burada da 1000.
Aa indirimli açıyoruz. Ha, tamam. Şu an 480.
Burada da 1000 atsın.
Burada da üçüncü de at. Üçüncü de at bizi.
<chuckles>
Üçüncü de at bizi dostum. Üçüncü de.
5'e atsın abi. 5'ten 7'ye veya 8'e.
Tamam güzel. Hadi bismillah. Bir at, bir at, bir at.
1 attı.
Teşekkürler.
3 3 atmaz ki abi.
Tamam. Şimdi
3 atsana.
oğlum bu hesapta niye sürekli 400'e vuruyoruz biz?
<laughs>
Sandı.
<chuckles>
Alırız e.
Sağlam kuma bak.
Aa 2 atarsa alıyoruz şu an.
Evet.
Evet.
2 at lan. Evet.
Hadi.
Hadi direkt at bizi mutlu et ya.
Hadi lan oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
As.
Ah.
Tamam atsın.
O yine atabilir, yine atabilir, yapabilir.
Yat git. Atabilir.
Yine atabilir.
Atabilir.
Hadi o.
İki at lan, içime doğdu lan.
Hadi oğlum ya.
Hadi.
Hadi oğlum ya. As.
Vur oğlum ya.
<chuckles> Atmadı.
Aha.
Aa
A!
İade geldi.
süpersin lan.
İade.
UC iadesi yok.
Ya Allah bu ne
Allah.
500 verdi ya, ya da
ya?
Bu işimize yaramaz.
UC'mizi geri istiyoruz ya.
Bu işimize yaramaz. Beyler iki atar mı ya acaba?
1000 UC. Atar he valla.
Bir söyleyeyim mi? Atabilir abi ya.
<laughs>
Tam UC üstüne. <chuckles> Böyle bir şey yaşamıştık burada, senin hesaptaydı galiba.
Evet, benim hesapta yaşadık.
Açacak bu arada. Çünkü çoğunlukla bir attı ya abi.
1000 UC eklemem gerekiyor değil mi?
Evet.
Bir önce lazım evet.
Aynen abi. Tam bir ucu.
At lan 2'yi.
Ne olur lan.
Ah arkadaşlar, şu anda 1000 UC yükledim. Yani 2 gitmesi lazım abi. 2 gitmesi lazım. Hiç 2'yi göstermedi değil mi daha?
3 giderse abi.
Yok, hiç göstermedi.
Oha, 3 giderse bir
3 giderse.
3'te olur o.
tanesini kendime hediye atarım. <laughs>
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 Şaka şaka, öyle bir şey yapmam. Arkadaşlar ya 2 gitsin lütfen ya. Gerçekten içime doğdu ya şu araba. Buradan diğer ekrana geçemiyoruz değil mi şu an?
Nereye?
İlla basmam lazım yani şu an.
Evet evet.
Lütfen 2 git oğlum hadi. Gelsin arkadaşlar, bekleyelim.
Abi hızlana bas 3 gidecek bak.
<chuckles> Oğlum ne zor manyak.
<laughs>
<laughs>
Kanka lütfen. Bak lütfen 2 git lan. Var ya 1 giderse <laughs> hiçbir şey yapılmaz.
Yandık. <chuckles>
Yani anlamsızca öyle bırakacağız galiba. Hiç söylemeyiz araba açtık falan diye geldi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi oğlum ya.
Hadi oğlum.
2 gitmen lazım kanka, lütfen 2 gitmen
Oo.
Dur abi dur.
lazım. Ha.
Vural Bey, arabadan beklentiniz nedir acaba?
Gelmesi yani, anahtarı versin.
2 gelmesin.
3
Bak.
Anahtarı ver.
gelmesi.
Kanka lütfen bir gitme bak, rica ediyorum.
Gel.
Hadi oğlum lan. Hadi lan.
Geldi.
Lütfen 2 git. Hadi oğlum.
Gel. Hadi lan.
Al
Aa,
<laughs>
ne yaptı bize şimdi bu?
Abi hızlana bas 2 gelecek.
Ya abi 6 seviye hediye ettik.
Hızlana.
<laughs> Böyle bırak.
<chuckles>
<chuckles> Hesap sahibi 6 seviye hediye.
Abi buraya kadar... Abi biz buraya kadar getirdik.
Abi daha bu basit zaten.
<laughs>
3 kere basıyorsun geliyor. Arabada da. <chuckles>
Aa, <laughs> burası neresi? <laughs> Şu bana göz kırpıyor.
Ne yapıyorsun? Hızların üstüne geziyorsun.
Hızlana bas.
Dananın. Öyle bir müzik var ya.
<chuckles>
Dananın. Dananın.
Bas bu arada ciddiyim 2 gelecek abi.
Oğlum.
Oğlum <chuckles> bir gelse bir olur yani, fark etmez.
<laughs>
Çok sıkıntı o.
Bas bas sana.
<chuckles> O çok sıkıntı ya.
Hadi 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 bas abi.
Ne yapacağız?
<laughs>
Basacaksın.
Şimdi UC eklesek 5800'e de vermeyecek.
Bug'a soktum.
Vermez abi.
Vermeyecek.
Buradan bir deneyeceğiz anasını satayım UC yükleyip. Kaç tane? 3 tane 8100 yüklememiz gerekiyor şu an.
20 KUC neredeyse.
Yani arkadaşlar.
Ay hızlana bas.
<chuckles>
Geldi. Hadi. Gel oğlum.
Çok gerici şu an. <chuckles> Yapacak mı? <chuckles>
<sighs> Nefes al abi. Sakin bir şekilde ver. Ve bas. Hayırlı olsun.
Yapacak mı?
Hadi lan oğlum.
<chuckles> Yaptı.
Hadi gel hadi gel.
<chuckles>
Hadi oğlum. Hadi lan oğlum.
Mavi yak hadi.
Çok gerici.
Hadi.
Kırmızı yakma.
Geriliyorum. Çok geriliyorum.
Hadi 2 2.
Kırmızı yakma.
2 gelecek.
Gerginim.
Kırmızı yakma.
Gergin olma.
Yes!
Oo, işte bu.
İnanamıyorum!
Ne dedim ben?
İnanamıyorum!
Ne dedim lan?
Nasıl, nasıl, nasıl?
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Nasıl yani?
<laughs>
Çok zor. İmkansız bu.
İnanamıyorum. Yemin ederim inan. Arkadaşlar hissettiğimi söylemiştim size.
Abi imkansız, imkansız.
Size hissettiğimi söylemiştim. Yemin ederim inanamıyorum.
Oha!
Bak like, bak şu an like atmayan ayıp eder. Yemin ederim. Dur kaydı böleceğim.
İmkansız bu ama.
Oo, inanamıyorum. Dünkü elektrik sorunu yaşamıyorum diye direkt böldüm. Abi inanamıyorum ya.
<chuckles> İmkansız ki bu.
Ya ben sana diyorum ki hızlan abi.
<laughs>
Sadece hızlana basacaksın. Ne gerek var ucuya basmaya?
Abi inanamıyorum bak, inanamıyorum diyorum, başka bir şey demiyorum ya.
Of! Nasıl gerildim var ya abi, nasıl gerildim.
Ya başka bir şey demiyorum. Ben bunu hesap sahibine açacağım. Bence daha çok mutlu olacak. Bak şimdi bekle. Buz diyarı söylemiyorum hiç.
Bence de abi. Bu arabayı en az 30.000'e falan alıyorsun yani.
Abi inanamıyorum. İnanamıyorum şu an.
<chuckles> Ne oluyor?
Video çekiyorum arkadaşlar şu an hesap sahibi için.
<laughs>
İnanılmaz. Bakayım ne diyecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum tepkisini. Bak üzmeden göndermek için yaptım bunu. Abi ne diyorsunuz beyler ya?
Abi imkansızı başardın sen şu imkansız olan hızlan.
Abi ben her araba geldiğinde biz niye böyle bir şey yaşıyoruz bunu? 2-1.
Harbiden abi biz öleceğiz bir gün ha bunu yaparken.
Bu ne oğlum? İnanılmaz sevindim ya.
Ben aşırı gerildim. Aşırı gerildim ben.
Abi çok gerildim. Basılı tutarken var ya kalbimin atışını basılı tutarken bir adeta bir keskin nişancı gibi
Oh. <chuckles>
böyle kalbimin atışını duyuyorum var ya. Çok riskliydi arkadaşlar. Çok muhteşem riskli bir şeydi bu.
Yine gittin imkansız bir şey başardın anlamsızca. <chuckles> Yine ne icat ettin yaptın oradan. Şey hatırlıyorum benim hesapta abi hızlandı 3'e geçmiyordu.
Buz diyarı. Evet.
Birkaç kere denedim.
Ve 897 parası birikti. Of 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 of. Arkadaşlar size cevabını göstereceğim hesap sahibinin ve bakalım harbiden buna daha mı çok mutlu oldu. Aha gördü. Gördü beyler.
Değil mi?
<laughs> Gördü gördü. Bakayım ne diyecek.
Hesapta UC var mıydı?
Bakayım ne diyecek. Hesapta UC yoktu. 871 UC'de bırakalım.
Onda da hızlandan mı denesen diyecektim.
Ne yapalım?
<chuckles> Sadece hızlan basıyor.
Oha Bulut abartma ya.
<chuckles> 60-60 10 kere basınca biter zaten abi.
Oha. Abi inanılmaz arkadaşlar. İnanamıyorum ya buna. Ya bu nasıl bir şey abi?
<chuckles> Nasıl mutlu oldun?
<laughs> Kafayı yiyeceğim şimdi.
<chuckles> Erkekleri mutlu etmek bu kadar basit.
<laughs>
<laughs>
Aa, inanılmaz. Bedavaya aldık resmen ya. Son adımda arkadaşlar.
Bedava ki zaten.
Harbiden bedavaya aldık ya.
Hiçbir şey abi 8100'e o arabayı almak.
Yani. Ya 8100'de zaten alamadık ki bunu. <laughs> Şeyde aldık anasını.
Ha doğru gerçi 8100'e de alamadık. <chuckles> Hızlandı aldık bedavaya.
Bedavada aldık, hızdan da aldık. Aa, ses kaydı geldi. Dur ses kaydı geldi arkadaşlar.
<chuckles> Ses mi attı direkt?
Yemin ederim ses kaydı geldi. Bir dakika açıyorum.
Uray abi çok teşekkür ederim.
Aa
A! Çocuğu galiba.
çocuğuna ses attırmış.
Uray abi çok teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Lan 2x aldım yanlışlıkla. Bir dakika.
<laughs>
Uray abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<chuckles>
<laughs>
Abi benim kız. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
<chuckles>
Ellerine sağlık.
Rica ediyorum abi. Kardeşimi de gözlerinden öperim. Arkadaşlar valla çok gerçekten muhteşem, sevindiğim bir şey oldu bu. Ses kaydı daha geldi.
Çok güzeldi.
Abi buz diyarından haber yok mu ya daha?
<laughs> Şimdi Aykut abi şöyle bir sorun oldu.
<laughs> Onu boş ver.
Buz diyarını sen boş ver abi. Zaten ne yapacaksın abi? Ne yapacaksın buz <laughs> diyarını abi sen? Sen McLaren'la keyfine bak abi. Zaten egzoz megzoz derken unutursun abi sen buz diyarını.
Sürerken zaten kullanılmıyor buz yani.
<laughs> Aynen. <laughs> Ses kaydı attım ben de. Şimdi arabaların hangisini alalım diye sordum. Tahmin alayım beyler, hangisini isteyecek sizce?
Bence sarı sarı yeni ek sarı.
Aa, ne oldu lan benim
Bence
Aa, o ne?
oyunuma?
Ne oluyor? <chuckles>
Karaya özel.
Özel formula.
Karaya özel formula.
Bence formula isteyecek bu arada.
Bu ne abi, ne oldu abi benim şeye, ne oldu arkadaşlar ya?
O! <chuckles>
Öyle bir şey ne oldu ya? Hangisi var unuttum, SS atar mısın rica etsem? Şimdi arkadaşlar ben oyunu kapattım. Abimiz de dedi ki SS atar mısın rica etsem? Unuttum ben arabaları dedi. Hemen atıyorum abi. Bu arada arkadaşlar şimdi Instagram'dan ben konuştuğumu görüp bazı kardeşlerimiz yine dolandırıcıların eline düşebilir. Instagram'da dostlar benim hesabım Vural Üzül. Bakın Vural Üzül. Hem mavi tiki var hem 483.000 takipçisi var. Dikkat etmeniz gereken tek şey bu yani, anladınız mı? Dolandırılmamanın bir yolu varsa dikkat etmeniz gereken şey bu işte. Bakın hesap bu. Yani bunun haricinde başka hesap yazıyor size. Siz kimseye vermeyin. Ben istiyorsam zaten ben video falan atarım yani. İsminizi söyleyerek falan atarım. Ya bu hesaptan size mesaj gelmediyse inanmayın. Bak bu hesaptan gelmedi. Mesela Bulut'la gene...
Abi biz zaten
Aynen Bulut'la mesela genelde Bulut'la konuşuyorsunuz değil mi? Bulut şey yapıyor zaten. Hesabı alma kısmına gelirse muhabbet. Zaten bana diyor ki abi bak Instagram'ı bu, sen yaz diyor. Ki mesela bunu böyle yaptık mesela.
Heh, evet.
Bu hesabı böyle yaptık mesela. Bu niye açılmıyor oğlum?
Yani ben de kimseden istemiyorum.
Aynen.
Biz direkt istemiyoruz, haberiniz olsun yani.
Çünkü biz ne zaman böyle bir şey yapsak dolandırıcılar ortaya çıkıyor. Ve benim gibi mesajlar atıyorlar. İnandırıyorlar yani. Küçükleri inandırıyor.
Evet.
Büyükleri inandıramazlar da.
Biz asla hesap istemiyoruz yani. Bunu bilseler yeter zaten.
Yani size 483.000 takipçili Vural Üzül yazan mavi tikli bir hesap mesaj attıysa o, gerçek olan o arkadaşlar.
Ha, o isterse verin. <laughs>
<laughs> Düzeltse bu benim hesabı çalıyorlar, öyle mesaj atıyorlar.
Harbi. Ya da takipçi şey atıyorlar böyle.
Takipçi botu falan basıp aynısını yapıyorlar.
500.
Ama mavi tik alamazlar öyle.
Yapamazlar ki. Yok, yapamazlar o zaman.
Evet, mavi tik alamazlar. Şimdi bir paralıkları atıyoruz arkadaşlar hızlıca. Kaç paralık şeymiş ya McLaren? <laughs> Bir paralık.
<chuckles>
Bence <clears throat> bunları beğenmez ya.
Formula alacak, isteyecek bence.
Bak bu güzelmiş işte.
Bir paralık bu var burada ikisi.
Ne yaptınız abi?
Bence bu ya bu arada.
Bence de bu bu arada.
Yok bunlar ama Formula de isteyebilir bak. <chuckles> Ben niyeyse Formula'ya taktım kafayı.
Bence sanmıyorum abi. Buggy oynamıyordur herhalde.
Bence bunlardan ister ya, buggy istemez. Normal araçları ister.
Bence yeni olan sarı model yazdım. Onu da eklemesem duramam yani arkadaşlar. Kendi fikrimi eklemeden duramam. Bana fikrimi soran olmadı ama ben ekledim yine de. <laughs> Abi sen...
Sen yönlendirdin abi şu anda.
Bence bu abi.
<laughs>
Bir param varsa ben bunu alırım abi bu arada.
Evet. Yani yeni hem yeni abi hem rengi güzel.
Çünkü oyundaki görünüşü de yeni. Şuradan hızlıca spoiler çıkıyor. Sesi yeni. Birçok efekti yeni. Ölüm duyurusu, her şey var zaten.
Bu da güzel.
Ha bu arada buz diyarını sen boş ver abi demiştim ya. Ona bir cevap gelmiş, bakıyorum.
Evet. Ne? <chuckles>
Abi 3000 sandık toplamda. Son 3 yılda 4 yılda 3000-3500 sandık çıkmadı.
<laughs>
Benim kardeşime bir tane teklide çıktı ya. Teklide bir tane sandık varmıştı.
<chuckles> Oha.
Bastı buz diyarı çıktı.
Şimdi arkadaşlar ben bu adamı hesabından böyle çıksaydım iyice mentali giderdi.
<laughs>
Vural abi çok teşekkür ederim. Ben sarı alanı istiyorum.
Sarı arabayı istiyor.
Sarı araba istiyorum.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz, inanılmaz tatlı. Evet, sarı olan galiba bu. Başka sarı yok değil mi beyler?
Evet,
Budur evet.
Yok yok, bu.
sarı olan o.
Yok.
Tamam arkadaşlar, küçük şey abimizin kızına seçtirmiş o da. Yani bence de bu yani. Bak gördün mü, zevklerimiz aynı. <laughs> Tamam, bunu alıyorum abi. Oh my god.
Yapıştır abi.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
<chuckles>
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani gerçekten bence muhteşem, keyifli bir videoyu dostlar. Umarım sizler için de öyle geçmiştir. Çıkmadan kesinlikle like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Aa, tam unutuyordum. Popülerlikleri hemen atabilirsin demişti. Tam unutuyordum bak. Tam unutuyordum ya.
Sen bunu nasıl unutuyordun abi?
Ulan abi az daha unutuyordum ya.
<chuckles>
Nerede lan popülerlikler? Bir dakika dur, buradan. <laughs> İnanılmaz unutuyordum. Böyle bir şey olamaz ya.
Sen böyle bir şey unutmazsın normalde.
Harbiden 512 282 674.
<laughs>
Sen ezbere tut.
<laughs>
<laughs>
Harbiden 512 282.
<laughs> Burada da arkadaşlar gerçek hesap Mavitik, rahat olun yani.
Evet.
Siz Mavitik görmedim mi cevap vermeyin. Tamam, buradan devam. Oh, ücretsizler. Oh tamam. 245 tane motor mu?
Oo maşallah.
Hey maşallah arkadaşlar, vallahi kendi söylemişti daha bunlardan önce yani hesabı ilk verirken söylemişti. Hop. Oh. 3 tane bundan oh. <laughs> Abi böyle keyifli bir şey.
<chuckles>
Bu videonun en keyifli kısmı burası. Dur kalpli atayım.
Ama keyif alıyor ya problem.
Dur kalp.
Videonun en keyifli kısmı ya bu var ya. Hani McLaren'ı çıkartmaya tercih etmem şu an abi. Fena bir şey. Buradan bir tane bundan atarız. 5 tane bundan. 5 tane bundan.
Afiyet olsun abi.
Oo çok keyifli var ya Bulut, var ya bu keyfi sana anlatamam ya.
Ben yaşayamam.
Sana anlatamam bu keyfi ya. 1. Oo. Rahatlatıcı video arkadaşlar. Asmir şu anda. 66 tane drop. <laughs> 50 atılıyormuş bu.
50 tane atabiliyorsun abi.
Dero ezberinde maşallah.
Evet abi.
5 tane bundan.
Ben hesabına girince yapıyorum abi öyle çünkü.
<laughs> Na.
<laughs>
Tamam, başka yok galiba. Abi çok teşekkür ederim bunun için de. Sizleri seviyorum dostlar. Dur, burada bir şey unutmuşuz. Umarım <laughs> keyif almışsınızdır.
<chuckles> Onu da alma.
Bunları da alma abi.
Bakayım kaç atmışız. Oğlum adam at dedi, ben ne yapayım, Allah Allah. 73.000 güzel.
73.
Teşekkür.
Abi dün 75'tin sıralamada.
Sıralamada düşmüşüm, gördün mü?
Popülerlik atınca arkaya mı gidiyorsun abi?
Oğlum su uyur düşman uyumaz anasını satayım.
Ne yapıyorsun sen?
Düşman uyumamış, gördün mü? İndirmiş beni aşağıya.
Adam popülerlik aldıkça sıra düşüyor.
Düşman basmış popülerliği.
Evet. Her neyse sevgili dostlarım, umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.